İyi akşamlar. Bugün cüzdanımızda taşımak için, bolluk ve parayı arttırmak için bir ritüel var. Karınca yuvasından toprak alıyoruz. Karıncanın açtığı delikten çıkardığı topraktan alınıyor. Bu videoyu size çekerken ama yalnız değilim. Bir tane çok tatlı bir kedi var. Size onu göstereyim. Müsaade ederse bu kedi, ben size bir <laughs> video çekmek istiyorum. Çok komik bir kedi. Şimdi ben kendime böyle kilitli bir poşet hazırladım. Demincek ilk toprağa koymuştum. Videoyu iptal etmek zorunda kaldım. Kedi çünkü üstüme atladığı için komik. Şimdi yedi tane yuvadan toprak almamız gerekiyor. Kedi müsaade eder misin? Kedi müsaade eder misin lütfen? Çok tatlı bir şey. Şimdi ben bu ikinci toprağı alıyorum ve poşete koyuyorum. Bunu tam yedi tane yuvadan yapacağız. Burada zaten yeterince yuva var. Hepsinden bu toprağı alacağız. Sonra bunu cüzdanımıza koyacağız. Size kediyi de tekrar göstermek istiyorum. Ritüelde tabii kedi bulunmak zorunda değil ama bizde bugün bu kedi var. Kedi gel bak bana. Bak bakalım. Pis, pis, pis. Yani ben size cüzdan için karınca yuvasından kum videosu çekeyim derken sırmaşık bir kediyle karşılaştık. Bu kedinin derdini de biliyorum. Çünkü ben ona bazen yiyecek getiriyorum. Şimdi bana o yüzden kur yapıyor ki herhalde yiyecek getireyim diye. Neyse ben videomu burada kesiyorum. Size tekrar göstereyim karınca yuvalarını. yedi tane karınca yuvasından azar azar toprak alıyorsunuz. Şu an bu poşette iki tane oldu. Kilitli poşet kullanıyorum. Siz de öyle yaparsanız rahat olur. Hepinize kolay gelsin. Hepimize bolluk, kazançlar. Bereket kelimesini kullanmıyorum. Onu sonra açıklayacağım. Bol paralarımız olsun. Kısmetimiz bol olsun. İyi akşamlar.